Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Süper Bear oynuyoruz. Bu Super Bear'daki ilk videom. Çok uzatmadan videomuza başlayalım. İlk size alanları azıcık şöyle bir tanıtayım. Tanıtayım yani. Bak, arılar mor sıvı üretmiş. Kaplumbağalar ve ayılar içmiş, canavar olmuş böyle.
Güneş gelmezken sorun değil.
İşi de öyle canavar olmuş. Ve bütün ayıları, kaplumbağaları hapse atmışlar. Biz de onları kurtaracağız. Ama bizi hapse atmayı unutmuşlar galiba. O yüzden biz de dünyayı kurtarmamız gerekiyor. Şurada mor sıvılar ve ayıları ve kaplumbağaları. Kaplumbağalar belki olmayabilir. Var da belki hapiste olmayabilir, bilmiyorum. Ama bu ilk videom olduğu için azıcık kazacağız. Burada beraberlik oynayabiliyorsun yani. Yeni gelmiş bu söylediklerine göre. Şuradan zıplayabiliyoruz mu? Zıplayabiliyor. Kaplumbağa köy. Yine şuradan şöyle gel, şuraya oraya gelince gidebiliyoruz yani şuraya oraya şuraya oraya.
Efendim abi.
Hem buradan da zıplayak.
Oldu.
Dur bir. O parkur yapacağız arkadaşlar.
Ha. Ha.
En yükseğe zıplayacağım.
Evet, tamam, bugün bir daha mı giydin sen?
Şu
Yok, sen nasıl yapıyorsun abi, değil mi? Tamam.
Arkadaşlar nasıl oldum arkadaşlar? Az önce nasıl oldum baksanıza. Hem orası önce arkadaşlar. Onlara gideceğiz. Kaplumbağa köyüne gittik. Galiba öyle diyor arkadaşlar, kaplumbağa köyüne gidin.
Yepyeni içim pesto soslu labnenin artısı sandviçi coşturması. İçim labneyle hayata dolu
Reklam çıktı. Neyse. Şimdi bizim Görmemiz kaplumbağalar. Ben okumuyorum, direkt yazılara geçiyorum. Hem burada ne varmış şöyle şey. Hem ayıları kurtarmamız gerekiyormuş. Bazı yerler açmamız gerekiyor. Buradaki canımız alalım. Hem paraları alak lazım olur. Kostüme galiba. Kostüm de varmış, lazım oluyormuş. Kostüm giydirmek için ayımıza. Hamza durun bir şey dedi. De neyse şöyle bir başlayalım. Ha şöyle böyle tokat atak. Böyle böyle öldüreceksin onu. Öldün. Görüşürüz. Kaplumbağa suya gitti arkadaşlar. Yukarıda neler var? Uy yıkar. O sırada yıkarsı. Arkadaşlar. Bak. Durun. Oy nasıl zıpladım arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel zıpladım orada. Şöyle altınlarımızı da alak. Hayır ya, hayır. Biz Süqerbear Adventure Hamza ile ve Yağız'la çekeceğiz. Şöyle park. Yağız'la Hamza'yla da çekeceğiz. Among Us. Hamza da Among Us oynayacak. Hem de kanal. Oh. Hem de İstanbul Guys'ta çekeceğiz arkadaşlar. Hamza eskiden tabletinde İstanbul Guys vardı. Ve o hesaptan oynamak istiyormuş. Nasıl yapacak ben de bilmiyorum ki o işi. Git. Git senin kötü yaratık. Seni düşün. Bunlar kötü tavşanlar, kötü yaratıklar. Vur vur. Hoppa. Arkadaşlar şöyle girebilir miyiz? Hem oyunun bug'ını bulacaktım da bulamadım. <clears throat> Neyse şöyle canı alak.
Tavşanları da topladık be. Atlamayacak mı? Bak diyebiliyorum arkadaşlar. Bir tane ayı kurtarmamız için de orada anahtar var. Anahtara doğru koşmalıyız. Koş koş koş. Bir şey diyebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Of. Kartal boğaz ciğer. Ciğer. Neyse boş ver. Şuraya da bir gidemedik arkadaşlar. Hop, bu zıplama, buna ileri atılıyoruz böyle. Şuradan at, bebek mi ayı bu? Bebek ayı galiba. Bebek ayı. Oradan atlamamız aşırı zor. He, burada. Ben buradaki kutuyu alabiliyormuşuz. Ben bunu önceden de biliyordum. Ya of, atlayacağım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buradaki kutuyu bulmamız çok iyi oldu. Of. Orada da keşke tutunabilsek. Daha ilk oynuyorum ya. İlk oynamıyorum da bu videoda ilk oynuyorum. Of, az kalsın oluyordu arkadaşlar. Uçmayak şöyle. Bunu yapamayabiliriz. Şaka şaka yapacağız tabii ki. Yes. Uy, uy, aç. Sürdür ne? Hem reklam çıktı. O neydi? Oğlum ne oluyor? Neyse, reklam çıktı. Ha, bomboş reklamlar çıkıyor. Ayımızı aldık. Oley be, ayımızı da aldık. Gidiyoruz. Şimdi ilk ayımızı bu videoda aldık. Baksanıza şurada gizli bir yer var.
Ha, burada da bir canavar var. Kapıdaki bu videoda arkadaşlar bayağı ayı toplayabiliriz. B. Kaplumbağa köyünü de inceledik. İki tane ayı kurtardık arkadaşlar bu videoda. Geçebilsek keşke. Hayır. Az kalsın oraya geçiyorduk. Bak abla. Denizde bir şeyler var mı bir bakalım. Olabilir. Oo. Dur bir. Size bir şey göstereceğim. Hop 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 hop. Aa. Madeni. Madeni. Su madeni tövbe estağfurullah. Ya. Suyun içinde mağara olması aslında. Öğreneceğiz arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Yani ilk videom değil de Süper Bear'daki ilk videom. Dünkü video iki tane video hiç like gelmemişse anca onları galiba ben like katmışım. Like gelmesini bekliyorum. Ve abone de. Abone yani abone de. Abone olmayanlar da abone olsun.
Az kalsın yapıyorduk. Like'ları arttırın. Brawl Stars ikinci Brawl Stars videosu ve dünkü Among Us videosuna like atın ve abone olmayanlar da abone olsun. Hadi arkadaşlar, yapabilirsiniz. Göreceğim. Neyse ya, şunu da yapalım. Uf. Ne zormuş. Tamam. Denize düşmedik ya. Uf ya. Bak bu B vurma. A A A ve B'yi kullanırsak ultra zıplama oluyor. Arkadaşlar, sonunda yapabildik. Aa, anahtar nerede diyecektim tam. 3 tane ayı kurtarıyoruz. Ayı köyüne geri dön. Oley, 3 tane reklam çıkıyor ya sürekli. Of, kaplumbağa köyü gitti. Ve ayı köyüne sen benim kanalım. Yani sen benim kanalımda mısın? Bana süper oynuyorum. Ben hala kafes için tıkılmış oldum. Evet. Vazgeç. Şimdi orada zaten bayağı bir ayı aldık. 3 tane. Burada da var mı ayı? Bir yerde burada bir yer olmalı da şöyle hapiste galiba yan köyde de olabilir. Kaç tane ayı gerekiyormuş? 8. Oraya gideceğiz. Hem.
Hem şuralara gidelim. Aa, burada futbol, beraberlikle futbol oynamam var. Ben hangisiyim? Formalar olmalı. Ben görmüştüm.
Sıkıntı mı?
Uy, çok bizi.
3-4 kilo.
Bakın. Bakın şimdi buradan buraya şaşırtabiliyorsunuz. Ki buraya oyuncular geliyor.
Mesela
He, burada üst giyiyorsun. Abi, ben kırmızı oldum. Aa. Aa, topa bak, çok minnacık.
ne oldu? Gördün mü? Gördün mü?
Bu çok güzel değil. En güzeli.
Çok güzel olmuş ya. Bak birazcık yapmayı bilmiyorsun.
Bu bayağı büyük. Oha. Bence bu ya. Ya bu en iyisi de bu çok büyük.
Ne güzel olmuş.
Bu olsun.
Bak sen yapmayı bilmiyorsun.
Bu ne?
Ben bilmiyorum işte. Ne güzel olmuş.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Baba.
Günü göre.
Baba bak.
Balık şeyde ne demiş?
Bak.
Balık var denizlerde demiş. Burada işte. Ben kardeşim var.
Hem kale küçük büyük.
Bak.
Kaç demiş ama diyor değil mi?
İptal. Galiba bu iptal.
Hangi dalga?
Kalk kalk kalk.
Kaleler aşırı büyük.
Ne yapmışlar?
Bak bak bak.
Hı.
Bu orta, bu güzel.
Ben bilmiyorum. Sana bir daha yaparsa
Bak buradaki aşırı büyük.
Neyse şansın.
Bak bak. Bu altyazı koy.
Buradaki de güzel. Bu da orta. Top oraya nasıl sıcak. Dur, her şeyi şöyle bir büyük yapak. Yaptık mı? Ve oynayak şöyle.
Şurayı ben ve başlıyoruz.
Hakem maçı başlattı.
Bak baba. Ve başlıyoruz.
Başlıyor musun?
Hakem maçı başlattı. Size de buradaki gizemi
Baba ne yapıyorlar?
Benim 18. Çocuk.
Bak.
Şey, oğlum dur lan.
bağlanın.
Arkadaşlar şu anda buradaki gizemi de görmüş olmuşsunuzdur. Beraberlik oynamak istiyorsanız, hakemde olmasını istiyorsanız onu yapacaksınız.
Baba çağırıyor.
Benden görmüş oldunuz.
Oğlum sen bu senin neyse gibi çıktı. Sen o sıcak mı?
Hoppa. Sü neyse. Azıcık daha şöyle ilerleyek bulmuş. Böyle şeyler durmayak. Çok kötü çakıldık. Burada kurtarabileceğimiz başka ayı falan var mı? Hadi ya olsun arkadaşlar. Heh. Bayağı mağaralar var önceki.
Demiri şuraya çekebilir misin?
Durun bir dakika arkadaşlar. Bak video çekeceğim. Neyse boş ver ya kızarım. Çekmedim. Neden? Oğlum çekemem. Al başka. Arkadaşlar videoya devam. Let's go. Hayır. Ha. He. He. Tırmandık. Of. Bak şimdi arkadaşlar bunu bayağı Süqerbear bilenler kişiler yapabilirdi. Ben de biliyorum ama yapacağız. Tekrar bırak. Alayım.
Arkadaşlar buraya geldik. Şöyle buradan da bakabiliyoruz. Buradan da. Ben oradan çıkasım. Oha. 22. Oha. Arkadaşlar 22 yıl olmuşuz.